Sol çerçeve. Sol çerçeve nedir? Yazdığınız bütün başlıkların bulunduğu, listelendiği, sıralandığı, tarihsel olarak sıralandığı bölümdür. Sol tarafta bulunur ve üç bölümden oluşur. Logo kısmı, rastgele iki başlık bölümü ve tüm başlıkların sıralandığı bölüm. Logo kısmına bastığınız anda sözlüğün yönetim kadrosu karşınıza çıkmakta. Hakkında ve vizyon olarak iki panel bulunmakta. Yöneticiler, moderatörler, casuslar, altyapı desteği, altyapılarla ilgili gerekli bağlantılar, her bir şey bulunmaktadır. Vizyona bastığınızda sitemizin vizyonu görünmektedir. Rastgele iki başlık bölümü ise sözlüğümüzde bazen yazarlarımız başlık bulmakta tıkanabiliyorlar. Sözlüğümüzün içinden eskilerden yenilerden hiç fark etmez rastgele iki tane başlık getirerek bunları göz önüne sererek esin kaynağı olmaya çalışmaktadır diyebiliriz. Gelelim sol çerçevenin asıl bölümüne. Burada yazdığınız herhangi bir başlık otomatik olarak tarihsel olarak diyeyim, tarihsel sıraya göre dizilmektedir. En son yazılan başlık en üstte bulunmaktadır. Burada tümü ve bugün ve dün bölümleri mevcuttur. Tümüne bastığınız anda bugüne kadar yazılmış bütün başlıklar görünmektedir. Bugün de ise sadece bugün yazılan başlıklar seksen sekiz başlık, yüz on sekiz entry. Dün de ise yalnızca dün yazılan başlıklar mevcuttur. Sol çerçevede dikkat etmemiz gereken bir şey, sağ tarafında, en sağ tarafında şöyle minik, çok da belli olmayan, bilerek gizlenilmiş bir panel bulunmaktadır. Bu panelin amacı, yan taraftan şöyle hafif bir şey tıklamanız gerekmekte. Bu panelin amacı kelime, yazar ya da herhangi bir şey aramanızı sağlar. A'dan Z'ye yeni eski, mesela bir yazarın tanımlarını yeniden eskiye doğru sıralamak iste-, isterseniz yazarın adını yazıyorsunuz. Fırla getire bastığınız anda otomatik olarak size bugüne kadar yazmış olduğu bütün tanımları sergilemiş oluyor. A'dan Z'ye. Bu panelin bilerek gizledik bunu çünkü çok yer kaplıyor. Bazıları telefondan giriyor, dolayısıyla göstermesi, e, hoş olmayabiliyor. Neyse, gelelim başlıkların açılma şekillerine. Başlığa tıkladığınız anda sağ tarafta açılacaktır. Bilmeniz gereken bir şey ise, e, başlığın hemen yan tarafında bulunan, şurada üç, iki yazıyor burada. Bir de yan tarafında kare işareti var. Bu sayıların ne anlama gelmiş olduğu. Buradaki sol taraftaki sayı, bakın burada da var, yedi yazıyor. Burada altı yazıyor. Sol taraftaki sayı koyu renkle belirtilen bugüne kadar yazılmış tüm entry'lerin sayısını gösterir. Sağ taraftaki açık vu-, renkle vurgulanmış sayı ise sadece bugün yazılan tanımların, entry'lerin sayısını gösterir. Kare tuşu ise Sadece bugün yazılan entry'leri sağ taraftaki burada görmenizi sağlar. Bunun amacı budur. Ha, bu bizim ne işimize yarayacak derseniz, örneğin çok fazla entry girilmiş bir başlığa bir tane tanım yapılmış. O tanımı bulmak için önce başlığa basıp ardından listeden sayfa numarasını seçip iki saat orada aramak hiç de hoş olmuyor. Çok çok hız kazandırıyor size bu. Sol çerçevede her zaman elli adet başlık bulunmaktadır. Her başlık elli limitini doldurduğu anda elli birinci başlık ayrı bir sayfaya geçmektedir. Sol çerçeve şimdilik bu kadar, anlatacağımız olayı bu. Teşekkürler.